Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 15 Nisan 2024. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Kalyon Yeka Anonim Şirketi'nin 6 güneş enerjisi santrali projesine 30'ar yıllık üretim lisansı verdi. Santrallerin 3'ü Şanlıurfa'da, 3'ü de Gaziantep'te bulunuyor. Türkler elektrikli araçları sevdi. Doğan Trend Otomotiv Genel Müdürü Kaan Dağtekin, Türk tüketicilerin elektrikli araçlara ilgisini değerlendirdi, dinliyoruz.
Türk tüketicisi elektrikli araçları sevdi ve ısınıyor. Her teknolojik üründe olduğu gibi elektrikli araçlarda da Türk müşterisi çok hızlı bir adaptasyon gösteriyor. Ve yerli otomobil projemizin de geçen sene Mart-Nisan ayından itibaren özellikle artık üretimden çıkmaya başlamasının haberleriyle beraber Türkiye'deki tüm tüketici ulaşabilir ya da ulaşamaz fark etmez. Elektrikli araçla ilgili bir ilgisi ve algısı var. Bu yerli otomobilimizin yarattığı bir ekosistemdi. Ve o sayede bugün artık biz 4 yıl önce yaşadığımız elektrikli arabanın ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu anlatmakla ilgili çabamıza ihtiyaç duymuyoruz. Müşteriler zaten elektrikli aracın ne olduğunu biliyorlar. İş sadece şarj altyapısının tüm ülkeye kuvvetli bir şekilde yayılmasına kaldı. Şarj altyapısı geliştikçe elektrikli araç talebi de ona paralel büyüyecektir.
Doğan Trend Otomotiv Genel Müdürü Dağtekin'e göre Türk tüketiciler elektrikli araçlara oldukça yoğun ilgi gösteriyor. Tesla ucuz araç üretimini iptal etti. Amerikan elektrikli araç üreticisi düşük maliyetli aile arabası üretme planlarından uzaklaşarak rekabetten uzak durma kararı aldı. Şirket bunun yerine sürücüsüz robotaksi geliştirmeye odaklanacak. Entek Edirne'de işletmekte olduğu Süloğlu Rüzgar Enerji Santrali'nin kapasitesini artırarak 131 megawata çıkaracak. 10 rüzgar türbini eklenecek santrale 20 megawatt saat kapasiteli bir de depolama tesisi kurulması planlanıyor. Proje bedelinin 910 milyon lirayı aşması öngörülüyor. Değerli dinleyiciler, Afyonkarahisar'ın Başmakçı ilçesinde Bioden Enerji Anonim Şirketi'ne ait Başmakçı 2 Besin üretim lisansı sona erdirildi. 4 megawatt kurulu güce sahip santralin lisansı 17 Eylül 2069'a kadar geçerliydi. Çin, nükleer enerji kapasitesini artıracak. 26 nükleer reaktör inşaatı sürdürülmekte olan ülke bu alanda dünya lideri olmaya devam ediyor. Ülkenin nükleer elektrik üretim kapasitesi 30 milyon 300 bin kilovata ulaştı.
Gemoil, Adana'da kuracağı tesisi gres ve sıvı olmak üzere madeni yağ grubu için günlük toplam 177 ton üretim yapacak. Projenin değeri 95 milyon TL olarak hesaplanıyor. Erişim haritacılığa ait Ilıcak Regülatörü ve Hidroelektrik Santral Projesi, üretim lisansının onaylanmasıyla inşaat aşamasına geldi. Şırnak'ın Beytüşşebap ilçesinde kurulacak enerji santrali 14 megawatt kapasiteyle elektrik üretecek. Mahmudiye Enerji, Eskişehir'in Mahmudiye ilçesinde kurmayı planladığı biyokütle enerji santralinin inşaat sürecini başlatıyor. Tesis 2036'ya kadar geçerli üretim lisansı aldı. Tesis devreye alındığında 1 megawatt işletme kapasitesiyle çalışacak. Çin, sıvılaştırılmış doğalgaz taşımak için daha fazla gemi inşa edecek. Kamu enerji şirketi CNPC, doğalgaz tankerlerinin sayısını 2030 yılına kadar 25'e çıkaracak. Bu sayı mevcut filonun yaklaşık 4 katına eşit. Birleşik Krallık'ta 2022 ile 2023 arasındaki bir yılda icralık olan enerji abonelerinin sayısında %95'lik artış oldu. Borç miktarı ise 3,1 milyar sterline ulaştı. Yardım kuruluşu Citizens Advice'ın yayınladığı uyarı mektubunda enerji faturalarını ödemeyen kişilere karşı giderek artan sayıda dava açılacağı kaydedildi. Kuruluş, borçlulara yönelik yeni koruma yöntemleri bulunması ve uzun vadeli bir plan yapılması çağrısında bulundu. Sırada petrol fiyatları var. Petrol fiyatları İran'ın İsrail'e düzenlediği saldırının ardından düşen risk primiyle birlikte geriledi. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili 89 dolarlardan işlem görürken Batı Teksas tipi petrol ise 84 dolarlardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 16 Nisan 2024 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2119 olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 00.01 dilimi için 2700 TL, minimum fiyatı saat 12.13 dilimi için 249 lira 99 kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.